Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün sizinle beraber günlük bir vlogumu paylaşmak istiyorum. İlk başta kahvaltıyla başlayalım, ardından temizlik yapacağız. Şöyle bakır tavamı ocağa koydum. İçerisine tereyağımı koyuyorum. Erimesini bekliyorum. Yumurtalarımı içerisine kızartacağım. Yağlarımız yavaş yavaş eriyor. Şöyle bir çeviriyorum yağı. Tavanın her tarafına dağılsın. Yumurtalarımı boşalttım. Şöyle arada kaşıkla karıştırıyorum. Güne kahvaltıyla başlayalım sizinle. Günlük vlogumun bir kısmını sizinle paylaşmak istedim. Şöyle yumurtalarımız güzel bir şekilde kızardı. Üzerine kırmızı pul biber döküyorum. Ve bunu da sofraya koyuyorum. Kahvaltı masamız hazır. Çaylarımızı da dolduruyoruz son olarak. Evet, çayımız tavşan kanı gibi olmuş. Şimdi bir güzel kahvaltımızı yaptık ve ben artık temizliğe girişiyorum. İlk başta balkonlara giriyorum tabii ki. Dıştan içe doğru geliyorum. Şöyle bir balkonlarımızı açalım, temiz hava alalım. Ardından balkonlarımızı yıkayacağız. Sonra bu çamaşırlarımı ben sereceğim. Onları şimdilik dışarıya aldım. İlk başta balkonlarımızın pervazlarını yıkamakla başlıyorum. Korkulukları ve mermeri güzel bir şekilde yıkayacağım. Şöyle suyunu döktüm. Ondan sonra bezimle ovuyorum. Kiri çıksın diye. Kalan su yerlere döküyorum. Onları fırçalayacağım. Ondan sonra çekbazlayacağım. Şöyle kapının önünü de bezle alayım. Orayı da bir güzel sildim.
Şimdi ben balkonumu çekpazlıyorum. Tabii tripodu kenara bırakıp hepsini yapamadım baştan sona. Elimde tuttuğum için. Kamera tabii doğal olarak sallanıyor şu an. Tabii kamera elimdeyken çok rahat yapamıyorum bu temizlik işlemini. Bıraktıktan sonra daha detaylı ve güzel bir şekilde üstten geçtim. Şöyle balkonu hallettikten sonra mutfağa gidiyoruz. Mutfakta biz kahvaltı yaptıktan sonra ben kek yapmıştım. Onu çekemedim. Tabii kek de yaptıktan sonra mutfak bu hale geliyor. Bu mutfağı bu hale getirmek için çok çalıştım mı dersiniz? Hayır, zaten <laughs> siz de biliyorsunuz. Sizin evde de muhakkak ki öyledir. Bir yumurta dahi kırsan mutfak tezgahın üstü darmadağın oluyor. Şimdi siz burayı böyle gördünüz. Ben şimdi burayı, gözlerinizi kapatın. Tertemiz yapıp size geri döneceğim. Şöyle temizliğimi yaptım ben. En son bulaşıklarımı yıkadım, yerine yerleştirdim. Mutfak tezgahımı son olarak Hijyenik'in sirkelimi ile siliyorum. Sirkelim mutfak tezgahını çok parlatıyor. Özellikle benim tezgahım siyah olduğu için çok memnunum. Bayağı bir temizliyor ve parlatıyor. Onun için siyah tezgahı olanlar varsa sirkeliğimi öneriyorum. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl oluyor. Bezimin diğer tarafıyla da şöyle şekerliğimin bir de çayımın üzerine kapaklarını siliyorum. Kavanoz kapaklarını sildim. Kahve makinesini şöyle köşeye aldım. Biraz daha sirkelimden sıktım. Evet, bir güzel siliyoruz mutfak tezgahını baştan sona. Ve evet, ben mutfak tezgahımı ve bulaşıklarımı yıkamakta, temizlemekle kalmadım. Şöyle elimdeymişken hepsini temizledim. Fırından başladım. Mutfak tezgahını ve dolapları da sildim.
Alt dolaplar, üst dolaplar hepsini sildim arkadaşlar. O çaydanlık orada hep duracak yani. <laughs> İster kaynasın ister kaynamasın. Bütün evlerde öyledir. Çaydanlık ocakta sürekli bekler. Şöyle üst dolaplarımı da bir güzel sildim. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Mutfak dolaplarımı ve aspiratörümü nasıl siliyorum? Şöyle bilgi verecek olursam. Ben 3 tane bez kullanıyorum. Bir tane bezim benim deterjanlı bezim oluyor. O deterjanda da aspiratör üstünü ben yağ çözücü döküyorum ve bezimi aynı zamanda cif döküyorum. Ovalıyorum. Ondan sonra durulama için farklı bir bez kullanıyorum. Durulama bezim farklı oluyor. Bir güzel duruluyorum. 3-4 defa en azından duruluyorum ve ondan sonra kuruluyorum. Aynı işlemi mutfak dolaplarım için de yapıyorum. Sadece mutfak dolaplarına ben yağ çözücü dökmüyorum. Onun yerine cif kullanıyorum. Bu şekilde mutfak dolaplarım pırıl pırıl oluyor. Renklerinde herhangi bir solma da olmuyor. Evi de zaten çamaşır suyu ile yıkamıştım. Musluk bataryasını da cifle temizlemiştim. Şimdi mutfak tezgahımın üzerine yaptığıma göre artık yerlerimi de süpürdüm. Şimdi temizlik mopum ile yerleri siliyorum. Ben şöyle yerleri silerken içerisine ne bırakıyorum ondan bahsetmek istiyorum. Bazen Şok Market'in markası olan Mis Arap sabunu, onu bırakıyorum. Bazen sadece çamaşır suyu bırakıyorum. Özellikle Ace'nin çamaşır suyu yerleri silince çok temiz oluyor, parlatıyor. Ya da normal yüzey temizleyici markaları, herhangi bir marka fark etmez markası, onları kullanıyorum. Şöyle temizlik mopum da bir haznesi deterjan gözü, diğer haznesi ise kurutmaya yarıyor. Bu temizlik mopu çok rahat, hakikaten insanı yormuyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Bu temizlik mopunu ben alırken üzerinde iki tane bez oluyor ve onlar şöyle kenarında geçirmeli yerleri oluyor. Oraya takıyorsunuz. Fakat onları batırınca eğer ki çok iyi batmamışsa yırtılma oluyor bezinde. O konuda belki daha sağlam bir şey olabilirdi. Ama yoksa kullanışı, temizlemesi ve rahatlığı çok iyi. Bu ürünü ben Trendyol'dan almıştım. Dediğim gibi o bezinden dolayı çok da memnun kalamadım. Yani başlık kısmını da sağlam yapsalardı hakikaten çok daha iyi olurdu. Halımı da kaldırdım ben, süpürdüm. Bir güzel siliyorum. Mutfağımı silerken ben özellikle mutfağı en az 2 kat silmeye dikkat ediyorum. Şimdi üzerinden geçtiğim yerleri ikinci kat, tekrar ikinci kata atıyorum. Onları bir daha siliyorum.
Uzun zamandır benim bu sesim de bir türlü düzelmedi. Kızımın yaptığı resimde şöyle sandalyenin üzerinde bekliyor. Gördüğünüz gibi yerler de pırıl pırıl oldu. Şimdi mutfak temizliğim tamamen bitti. Bulaşık, yemek ve dolaplar pırıl pırıl oldu. Buzdolabının içini de sildim. Orasını sizler için göstermedim. Fakat hepsini sildim. Şimdi temizliğimin artık son aşaması olan lavaboyu temizleyeceğim. Musluk bataryasını temizleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi burada sarılıklar var. Onları ben çıkarmak için kireç sökücü, pas çözücü onu kullanıyorum. Herhangi bir marka olabilir, önemli değil. Oraya ilk başta kireç sökücüsünü döküyorum. Oradaki sarılıkları önceden bir alsın. Ben de bu arada musluğuma Cif'in ultra hızını sıkıyorum. Bu bezle temizleyeceğim onu. Sünger kullanmıyorum ben. Bez kullanıyorum. Onlar daha temiz yapıyor bence. Şöyle onu sıktım. O da biraz beklesin 3-5 dakika. Bezime cif kremi döküyorum. Ve lavabonun içerisini güzel bir şekilde ovuyorum. Ben bazen bir temizlik yaparken birden fazla deterjan kullanabiliyorum. Ama ev temizliğinde en fazla kullandığım deterjan nedir diye sorarsanız cif krem. Cif kremi her yerde kullanabiliyorum. Yani yerlerde, dolaplarda, lavabo temizliklerinde en fazla kullandığım deterjan cif krem arkadaşlar. Şöyle aynı zamanda cifli bezimi musluğun bataryasını da siliyorum. Bezimle musluğun her yerine ulaşmaya çalışıyorum. Lavabonun içerisini çok iyi bir şekilde ovuyorum gördüğünüz gibi. Ben yapmış olduğum temizliğin bir kısmını sizinle tabii paylaştım. Günlük temizliğin. İşte çamaşır yıkama, asma, yatak çarşaflarını değiştirme. Siz de takdir edersiniz ki hem kendimi göstermeden hem bu kadar temizliği yapmak çok da kolay olmadığı için yapmış olduğum günlük temizliğin bir kısmını sizlerle paylaştım. Son olarak burada katı sabunu bıraktığım bir sabunluğum var. Onu da bir güzel yıkadım, duruluyorum. Ve içerisine sabunumu koyuyorum. Kenara alıyorum onu.
Şöyle sıvı sabunumu bıraktığım bir haznem var. Cam bir hazne bu. Bunu çok seviyorum. Şöyle şeffaf olduğu için, cam olduğu için içerisinde işte sıvı sabunu doldururken rahatlık oluyor. Ne kadar doldu, işte dolmasına az kaldı mı onu görüyorum. Bu da pırıl pırıl oldu. Bunu da kenara aldım. Şimdi farklı bir bezle lavabomu güzel bir şekilde duruluyorum. Musluğumu güzel bir şekilde duruluyorum şu an. Ve musluğu eğer kurutursanız daha parlak oluyor. Ve üzerindeki su da leke olarak kalmamış olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da pırıl pırıl oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla temizlik videolarını istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.